Evet. Şimdi herkes burada olduğuna göre başlayabiliriz. Şimdi sizi buraya neden çağırdığımı merak ediyorsunuzdur. Hayatımı çok değiştirecek bir karar aldım. Yani herkesin mutlu olabilmesi için benim de bir şeyden vazgeçmem gerekiyordu. Ben de vazgeçtim. Özgürlüğümden.
Bu ne demek şimdi abi?
Ne demek İpekçim? Anlatayım. Ayağa kalkar mısınız lütfen? Canan, benimle evlenir misin? Evet mi demek oluyor yani şimdi bu?
Evet.
Aa.
Hayır.
Elif!
İpek bırak. Ben konuşurum sonra onunla. Bu kararı bana verdirdiği için Leyla Hanım'a özellikle çok teşekkür ediyorum. Bana hatırlattı ki kızımın gerçekten sıcak bir yuvaya ve bir anneye ihtiyacı vardı.
Ben sana o adamdan uzak dur demedim mi? Konuşsana. Yenge konuş. O adamla aranızda bir şey mi var?
Diyelim ki var Yusuf. Diyelim ki var. Ne olacak? Kocam ölmüş. Ömrüm boyunca sizin elinize mi bakacağım ben?
Yenge, o adam pisliğin teki. Niye anlamıyorsun ya?
İyilerin ne hayrını gördük ki Yusuf? Bunca zaman bir gün olsun gelip yenge bir derdin mi var diye sordun mu? Abin öldü, yengen de öldü Yusuf. Bana artık bu evde hayır yok.
Allah aşkına yenge. Bari Varol'u düşün.
Ben onu düşünüyorum zaten. Bu çocuk büyüyecek de topçu mu olacak? Belki azıcık para yüzü görür de büyük okullarda okur, adam olur.
Defol git buradan.
Yusuf, sen ne diyorsun?
Gitmek istiyordun. Hadi git.
Gideceğim. Gideceğim, merak etme. Ömrüm boyunca senin bu hakaretlerini işitecek değilim. Oğlumu da alacağım, çekip bu evden gideceğim.
Varol'u alamazsın.
Oğlum olmadan şuradan şuraya gitmem.
Oğlum niye bağırıyorsunuz?
İyi akşamlar.
Komiserim. Hayırdır?
Hayır olur inşallah. Evi arayacağız.
Niye?
Hakkında ihbar var.
Oğlum.
Arayın çocuklar.
Oğlum. Ne oluyor?
Bakacağız.
Senden nefret ediyorum. Annem gelsin göreceksin.
Elif. Ne yaptın ablacığım sen?
Git, istemiyorum seni, git.
Bırak canım benim, sen bırak.
Git. Git, istemiyorum seni.
Kürşat Bey.
Efendim?
Elif aşağıda.
Hı.
Gelseniz iyi olur.
Ben de bir bakayım. Canan. Sen karışma ya. Abim halleder.
Hepsini keseceğim.
Kızım. Bebeğim bırak onu. Bırak bebeğim onu. Bırak bebeğim. Lütfen.
Hayır baba.
Bebeğim hadi gel bebeğim, gel babacığım gel.
Hayır bırakmayacağım.
Tamam, tamam aşkım gel bebeğim. Gel bir tanem benim, gel canım benim. Gel. Gel tamam.
Gitmeyeceğim.
Hayır, hayır ne olur gel hadi gidelim tamam. Bir tane. Şuraları topla hemen Canan görmesin.
Ya bırakmayacağım.
Oh! Nerede kaldı Kürşat ya? Ben bir gidip bakayım. Elif uyumadı mı hala?
Lavabo solunda. İkimiz kaldık.
Ne oluyor? Beni mi takip ediyorsun?
Nereden çıktı bu kadar acele evlilik?
Benim için de sürpriz oldu. Bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum.
İçeride çok mutluydun. Canan yoksa sen bu adama aşık falan mı oluyorsun?
Burası bunu konuşmak için yeri mi yani?
Bak eğer beni oyunun dışında tutacak bir plan yapıyorsan...
Saçmalama. İşi sağlama almaya çalışıyorum. Kürşat'la evlenirsem paraya daha kolay ulaşırım.
Öyle olsun. Ama bu hiç hoşuma gitmedi bilesin.
Ya lütfen saçma sapan kıskançlık krizleriyle geceyi mahvetme.
Canan.
Hayatım, ben de senin yanına geliyordum.
Müstakbel damat teklifi yapar yapmaz aramızdan ayrılınca endişelendi tabii.
Elif'i uyuttum.
İyi mi?
Hı? Ya bu duruma alışması biraz zaman alacak.
Merak etme hayatım. Ben yarın konuşacağım onunla.
Hı.
Asla annesinin yerine geçmeyi düşünmediğimi söylerim.
Ya bence çok fazla üstüne gitmeyelim. Zamanla alışacaktır nasılsa. Olur mu?
Tamam, nasıl istersen.
Ya giden gelmiyor ya. Ne yapıyorsunuz siz? Hadi kulübe gidelim.
Hadi. Merak etme. Merak etme, biz gelene kadar Elif uyanmaz. Bir şey olursa da Mehtap arar zaten. Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi.
Bir şey mi istediniz İpek Hanım?
Sen işine bakabilirsin, ben hallederim.
İpek Hanım,
Bir şey mi söyleyeceksin Mehtap?
belki haddimi aşıyorum ama Kürşat Bey hata yapıyor.
Hata yapıyor ne demek? Bir şey biliyorsan söyle.
Yok İpek Hanım, yok bir şey.
Mehtap. Bak ne biliyorsan söyle. Canan'dan korkmana gerek yok. Ben varım. Bir şey yapamaz sana.
Bence siz de korksanız iyi olur. Canan Hanım'ı fazla hafife alıyorsunuz. Kusura bakmayın, ben haddimi fazlasıyla aştım, işimin başına döneyim.
İpek.
Hı.
Şekerim bir su almaya gittin dönemedin.
Tamam geliyorum.
Hadi. Elifciğim. Hadi uyan bakalım. Hadi bakalım uykucu.
Çok uykum var.
Aa, merak etme, birazdan tekrar uyuyacaksın.
Ne arıyorsun burada?
Bana en sevdiğin elbiseyi gösterir misin lütfen?
Hangisi? Bu mu?
Evet.
Yoksa bu mu?
Ne yapıyorsun? Bırak. Bırak. Lütfen. Lütfen bırak onları. Ne yapıyorsun? En sevdiğim elbise o. Annem almıştı onu bana.
Şimdi uyuyabilirsin.
Sen çok kötü birisin.
Aferin, anlamışsın demek. O zaman ona göre davran. Eğer bunları babana anlatırsan, annenin sana aldığı her şeyi parça pinçik ederim. Ört üstünü. Üşütüyorsun sonra.
Anne, anneciğim ne olursun gel.
Kim şimdi bu?
Bilmiyorum.
Silahın yanında mı?
Çantamda.
Kim var evde?
Hadi aç.
Affedersiniz evladım, rahatsız ettim. Işıkları yanıyor görünce bir şey lazım mı diye bakayım dedim.
Teşekkürler. Ben sabah çıkar alırım bir şeyler.
Sen Kürşat Beylerin nesi oluyorsun?
Ben Pınar'ın kardeşiyim.
Öyle mi? Çok memnun oldum. Pınar kızımız nasıl? Var mı bir haber?
Yok. Yani ne yazık ki yok.
Biz de gazetelerden takip ediyoruz. Üzülüyoruz. Ümidimizi kaybetmedik. Gelecek bir gün. Göreceksin bak.
Sen nasılsın?
Çok şükür.
Fatma teyze nasıl?
Fatma teyzeyi kaybettik.
Başın sağ olsun.
Görmüş müydün, tanımış mıydın Fatma'yı?
Pınar bahsetmişti sizden.
Ah yavrum. Herkes de düşünür. Neyse. Seni de kendi dertlerimle üzdüm. Kusuruma bakma. Hadi Allah'a emanet ol.
İyi geceler.
İyi geceler ya.
Görüşürüz İhsan amca.
Ölen kadını tanıyor muydun?
Yo yani Pınar bahsetmişti öylesine.
Senin de bilmediğin bir şey yok. Çok duygulandın. Bir an tanıyorsun sandım.
Adamı öyle görünce kendimi tutamadım.
Öyle olsun bakalım.
Başka ne olabilir ki?
Bilmem.
Geç oldu. Ben odaları hazırlayayım.
Gerek yok. Ben uyumayacağım.
Ya saçmalama, uyuman lazım.
Olmadı şurada uzanırım.
Peki, sen bilirsin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne işimiz var bizim burada gündüz vakti?
Tavlanma hemen canım, sana ekmek teknemi göstermeye geldim. Şimdi çocuklar bize kahvaltı da hazırlar.
Ne bileyim uygun olur mu? Çalışanlar ne düşünecek? Laf çıkmasın bak sonra.
Kim laf edecek? Laf edeni gebertirim.
Hoş geldin abi. Hoş geldiniz.
Ne oldu Sevdacığım?
Hiç.
Ferman, şefe söyle bize bir kahvaltı hazırlatsın.
Tamam abi.
Kürşat. Aşkım. Bugün eğer çok yoğun değilsen beraber vakit geçirelim mi? Sen iyi misin sevgilim?
İyiyim canım.
Biraz dalgın gözüküyorsun da.
Yok ya, iyiyim. Biraz keyifsiz uyandım ondandır.
Keyifsiz olma. Çok güzel günler bizi bekliyor. O zaman beraber miyiz bugün? Hı? Alışveriş, masaj.
Bugün olmaz. Bir şirkete uğramam lazım. Belki sonra.
Sen bilirsin.
Öğle yemeğine portakal, mandalina falan verdiklerinde yemiyorsun değil mi? Bak sonra yüzün kabarıyor.
Annem gibi konuştun.
Konuşurum tabii. Ben senin teyzenim. Ha, teyze için anne yarısı diyorlar biliyor musun? Ne olur ağlama. Ha, ne olur Elif ya özür dilerim.
Ona ağlamıyorum. Aile köşesi için öğretmenim istedi. Annemin başka fotoğrafını bulamadım.
Kim yırttı bunu?
Canan abla.
Tamam bir tanem. Bak ne olur ağlama. Bak sen bunu bana ver. Ben sana yarın annenle çekilmiş çok güzel bir fotoğraf bulup getireceğim. Anlaştık mı?
Gerçekten mi?
Söz bir tanem ya ne olur üzülme artık. Hadi okula.